Yoldaşımın uyuyuşuna bakın. Çıtırtı yapmayalım, hemen uyanır. Kız 2 gündür yatıyorum, bu ne bitkinlik hala. Vurulmuş ceylan gibi. Bu ne hal? He? Ne yapıyorsun? Yat yat. Yat hadi yat, devam. Bu otakların olduğu yeri çekmemiştik. Yapmışlar. İçeriye ayakkabıyla girmek yasak. Böyle minderli bir sistem. Elektrik prizleri bile var. Biz keşke geçen geldiğimizde buralarda yatsaydık. Evet, yollarda yeni bir günden hepinize merhaba. Selamun aleyküm. Sabah 5'te uyandım. 6'da güneşle birlikte iyice uyandım. Çadırımı topladım. Şimdi saatin mesai saatlerine gelsin. Çarşıya doğru gideceğiz. Ve inşallah Yasemin Hanım'la birlikte 45. fidanımızı Muş'a dikeceğiz. Planımız o yönde. Biraz önce kediden nasıl korktu çekemedik onu ya.
Ya evet ya. İnanamadım ya. Koşa koşa arkaya baka baka kaçıyor böyle.
Ya normalde kedilere karşı alerjisi oluştu. Dedim ya ilk tanıştığımızda bir kediyle masanın altında yatıyordu ben bunu ilk bulduğumda.
Ha.
Sonra İstanbul'da bunun sosisine kedi uzandı. Bu da ona hırlayınca kedi bunun yüzüne çırmık attı. O gün bugündür kedilere böyle bir ayar oluyor.
Ay kuzum.
Aslında içten içe korkuyor.
Hepsi aynı değil, hepsi tırmalamayacak seni, korkma. Korkma, tamam mı? Hala oraya bakıyor. <laughs> Çok fena. Çok fena kork.
Yoldaşım. Ötlek yoldaşım. Ayıya gider ama kediden korkar.
Evet ya, ayı.
Evet, kahvaltı yaptık arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş şehrin merkezine fidanımızı dikelim inşallah.
Artık bir kalksak evet, ne yaydık ya.
Kalksak evet. Vallahi oturduk. Serin de güzel geldi değil mi?
Gerçekten.
Yoldaş kızım. Dikkat et ha, derindir. Çamur olacak. Ana binemeyeceğiz karavana. Tüh.
Alamam karavanı artık sizi, kusura bakmayın. Neyse şeyde yürürüz siz. Kaç saate gelirsiniz?
Yoldaş gel kızım buraya. Yapma, sallanma. Hep bunu yapıyor. Ya yavaş. Ya sen bilerek mi yapıyorsun kızım bunu sen?
Oh vallahi sıcak geldi, ne güzel ha.
Temiz suya dal. Temiz suya dal. Ya gittin çamurlu yere daldın yoldaş ya. Vallahi billahi.
Bütün işi berbat ettin. Çok da koktun. Gittin şurada temize dalsan neyse diyeceğim. Yürü. Gel.
Şimdi onu karavanın duşuyla suya tutarız.
Fidan dikmeye gitmeden önce güneşin peşinde bir kız Yasemin Hanım'ın karavanını size yakından göstermek istiyorum. <laughs> Böyle çok zor aslında bu karavan.
Aman of, temizle temizle cilala falan.
Şey, DJ gibi görünüyorsun uzaktan ha.
Cicim cicim cicim.
<laughs> Evet, karanlıktan.
Sinekleri kovalıyorum, toz alıyorum falan işte.
Karavan hayatı zor. Hep böyle işler.
Karavan hayatı da böyle sineklerle boğuşuyorsun.
Evet, kaç artı kaç karavanınız var?
Sıfır.
0 artı 0.
<laughs> 0 artı 0. Yani efendim böyle işte şurası yatak oluyor, şu iniyor, burası böyle mesela ya da buraya parça geliyor böyle mesela tabii ki de.
Ha, şöyle gelebilir miyiz? Ama dur, ayakkabıya gelmeyelim.
Gel bas bas bir şey olmaz. Silerim. <laughs> Nedir işim, siliyoruz.
Arka. <laughs> Şimdi burası duş.
Ondan sonra arası duş, tuvalet. Evet. İşte burası mutfak.
Orası yatak oluyor. Mutfak küçülüyor mu, yok böyle?
Mutfağın boyutu budur. Şurada lavabo var, burada buzdolabı, fırın var, dolaplar işte.
Ha, anladım. Peki ne soracağımı da bilmiyorum ama mesela böyle bir karavanı şimdi yapmak istesen, aynı özelliklerde aynı malzemeleri kullansan, tabii araç haricinde bu için dizaynı kaç paraya mal olur ortalama şu anki fiyatlarla senin tahminin?
Burada da bir masa var. Şu anki fiyatları çok kestiremiyorum. Ben yaptırdığım zamanki fiyatlarla içine harcanan herhalde bir... Ya şimdi şu var yani son kullanıcı olarak olup gidip alman durumunda çok daha neredeyse iki katı fiyat olur.
Farklı fiyat çıkar.
Şimdi 600 bin de olabilir bu fiyat.
Anladım.
O yüzden öngöremiyorum. Genelde karavan firmalarıyla çalışılıp yapıyorsun.
Yapılıyor.
Ben karavan firmasıyla çalıştım. Onların da paket fiyatı bu karavan için, içinin malzemelerinin için 600 küsür binlerdi. Ben
Ne zamanların fiyatı bu? Sözünü kestim. Kaç ay?
bu Ocak Şubat bu senenin.
Ha, bu sene. Yani sene başında.
Evet ama benim hani sponsorlarım da oldu. İçerideki bazı ürünlere üreticiler sponsor oldu.
Hı.
O yüzden benim ödediğim fiyat farklı ama hani fikir olması açısından karavan şirketlerine bunu 400 bine de yaptırabilirsiniz, 3 milyona da yaptırabilirsiniz.
Malzeme kalitesiyle alakalı.
Bu da çok değişiyor. Aynen kendiniz yaparsanız daha uyguna mal edersiniz ama işi bilmeniz çok kritik çünkü çok ciddi sıkıntılar, öyle kolay bir iş değil yani bu. Firmayla çalıştığınızda da fiyatlar çok değişken. Yani
Peki şimdiye kadar ne gibi zorluklar çektin? Tamir, mamir bunlarla ilgili çok sıkıntılar yaşadın mı?
sürekli bir şeyler bozuluyor. Yani sürekli arabanın evin içinde nasıl bozulur? Sürekli yaşadığın yerde bir takım sıkıntılar çıkıyor.
Evet.
Bunda da çıkıyor muhakkak. Hiçbir şeyden anlamıyorum. Hiçbir şey, hiçbir şey yani hiçbir şeyden anlamıyorum.
Onu soracaktım bence. Var mı tamirci geçmişinde?
4 seneyi aştı karavanda yaşıyorum. Hala işte hani motoruna, yağına, suyuna falan bakarım o.
Tamircilerde kankan var mı hiç?
Ha?
Tamircilerle artık arkadaş olmuşsundur, git gel.
Tabii tabii ama ben çok şanslı bir insan olduğum için hep karşıma güzel insanlar denk geliyor.
<laughs>
Nerede bir yerde bir sıkıntı yaşasam biri el atıyor yani.
Tabii canım, onun garantisi benim. Çünkü ben denk geldim yani. Burada da kendime bir pay çıkarayım hemen.
Sen de ya işte vay işte tabii tabii çıkar çıkar. O yüzden şey yani çok büyük bir zorluk yaşadığım söylenemez ama tabii ki böyle can sıkıcı Olmadık yerde bir şeylerin bozulduğu oluyor ama böyle işte sürekli yolda olduğun zaman aman bu da bir macera deyip geçebiliyorsun. Yani öyle çok benim başım artan bir olay yaşamadım açıkçası.
Peki son bir soru. Seni de sineklerle bırakacağım ondan sonra. Senin gibi tek başına karavanda gezme hayali kuran kadınlara tavsiye eder misin? Önerilerin nedir? Korkmalılar mı? Neden korkmalılar?
Çok korkunç. Yani karavanla mı tavsiye eder miyim? Yok.
Karavanla.
Hı. Karavan herkese göre değil. Karavan benim için çok konforlu. Ben çadırda 2 sene gezdim. Çadırla gezdim 2 sene.
Anlatmıştın, evet.
O yüzden karavan aşırı konforlu. Ama hani şehirde yaşıyorum, bir evin içinde yaşıyorum diyorsanız karavana geçtiğinizde zorlanacaksınız. Bir kere minimalist yaşamayı öğrenmeniz gerekiyor az eşyayla.
Çok minimalist.
İşte suyu kendiniz taşıyacaksınız, tuvaleti boşaltacaksınız gibi bir sürü zorlukları var birçok insan için. Ben alıştığım ve böyle bir alanda yaşamayı sevdiğim için, şu manzaraya kapımı açmayı sevdiğim için bana zor gelmiyor. O yüzden kendini bilir herkes yani kim yapabilir kim yapamaz. Ben hep şey söylüyorum yani bu işe girmeden önce hani alıp çok paralar harcamadan önce bir kiralar mısınız deneyin yani ve bu deneme de bir iki gün değil 2 hafta bir belki yani hani en az 2 hafta izin alamıyorlardır bir şeydir.
Evet. Bir ay, iki. Evet.
2 hafta içinde kalıp denemeleri lazım.
Ya bu hayatı bir önce görmeniz lazım.
Evet.
Çünkü Reels'lerde göründüğü gibi olmayabilir.
Hayır, hiç değil. Yani ben böyle sorun yaşadığımda da paylaşıyorum. Güzel şeylerde de paylaşıyorum. Şöyle yorum da geliyor. Ay ya hep şikayet ediyorsun diyen de var. Hep de güzel şeyler anlatıyorsun diyen de var. Kim neyi görüyorsa onu görüyor. <laughs> Ne oluyorsa onu anlatıyorum arkadaş ya.
Ya öyle şimdi her türlü hayatın bir de eksileri artıları var.
O yüzden artısı eksi, evet artısı eksisi var. Ben çok keyif alıyorum. Şey denk geliyorum bazen böyle ya Yasemin senden özendik aldık hiç sevmedik diyen de var.
Bittik ya, illallah ettik var.
Senden özendik aldık iyi ki de almışız diyen de var. Yani o yüzden kimseye tavsiyem evet çok kişiye özel bir durum.
Tamamen kişiye özel.
Korkulacak bir şey var mı? Bence yok. Bizim ülkemizin birçok insanın aksine ben çok güvenli bir yer olduğunu düşünüyorum. İnsanlardan bu kadar korkup kaçmaya böyle ay adım atmamaya ant içmiş gibiyiz.
Ya genelde 100 tane iyi olay yaşansa o etki uyandırmaz ama bir tane kötü olay insanlarda infial yaratabiliyor.
Yani hiçbir şey yapamaz hale gelmişiz. İşte evet ya maalesef.
Bir turistin öldürülmesi aman işte başa tehlike gelebilir gibi bir algı oluşturuyor. Ben de 3 senedir yaya Türkiye'ye geziyorum.
Hı hı.
Yani 99 kişiyle karşılaşıyorum. Bir kişi olumsuz oluyor.
Evet.
Ama genelde o insanların aklında o olumsuz kişi kalıyor.
Evet maalesef ya.
O yüzden öyle bir algı oluşmuş.
O öyle bir durum var. O yüzden hani ben hiçbir kötülük yok bu dünyada gibi bir şey söylemiyorum. Var ama yani o kötülük karşıma çıkar en iyisi ben hiçbir şey yapmayayım demek de yaşamak olmuyor yani. O yüzden korkulacak bir şey olmadığını söyleyebilirim. Ben hiç kötü bir şey yaşamadım en azından.
Bence benim gözlemime gelirsek bence çok güzel karavana adapte olmuşsun. Yani hiç zorluk ve hatta ben şeyine şaşırdım.
Eyvallah.
Yani normalde burada kadınlar üzerine alınmasın ama genelde kadınlar daha dikkatli ve araba kullanışları olur. Yani ve <laughs> hayır, dikkat değil.
Dikkatli, sen dikkatsiz mi kullanıyorsun? Bir bodoslama gidiyor.
Yani böyle tek kol kullanıyor.
Fazla temkinli diye. Ha evet.
Ya, fazla temkinli değil. Çok profesyonel bir görüntüsü var direksiyondayken. Hani ben Çok güvendim yani. Bir kadın şoförmüş gibi değil. Tek kolla koca arabayı kullanıyor. Eski bu tek kol kamyon şoförleri gibi. Artık
Öyle diyorlar, tır şoförü gibi bir elde de kamera falan böyle orada vites atıyorum.
çok, çok rahat, altında sanki böyle küçük bir araba varmış gibi. Normalde kadınlar daha biraz böyle çıt kırıldım ve tehlikeli, titiz davranırlar. Çok dikkatli davranırlar. Artık aşmış kendini. O anlamda da sürüşüne bayıldım.
Pratik ya. Teşekkür ederim. Pratik herkes yapabilir yani, sadece zaman harcamak gerekiyor.
Evet, karavanına bizi misafir ettiğin için teşekkür ederiz.
Çok sıkı. Ne demek efendim, her zaman bekleriz.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Her zaman bekleriz yoldaşınızla birlikte.
Ben de yoldaşım da dışarıda çamurlandı. Onu biraz kurumasını bekliyoruz. Yavaş yavaş.
Çamurlandı, dış duşla yıkadık onu az önce. Yani ille temizlemeden bindirmeyelim dedim.
Uğraştık bayağı. Yoldaş arabaya binmeyelim diye elinden geleni yapıyor ama arabaya gelince de atlıyor hemen içine. Gitti çamurlu nehire daldı. Yıkadık. Şimdi o biraz kurusun da Allah'ın izniyle bugün fidanımızı dikersek birlikte çok mutlu olacağız.
Hadi inşallah yapacağız değil mi?
Hadi gidelim. Artık seni bu kadar buralarda tuttuk.
<laughs> Yani saat <laughs> öğlen oldu, dikeceğiz yani inşallah.
İnşallah.
Tam böyle güneş en tepede, en sıcak zamanda dikeceğiz.
<laughs>
<laughs> Senin derinlerinde bir yerde buldum, sımsıkı sarılacak, karışacak köklerimiz. Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka. Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan gece sevda. Sen örterken teninle kalbimi, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Sen örterken teninle kalbimi, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.
Ağzına yüreğine sağlık. Kazma gerekecek.
Kazmayla yapalım, kazmayla.
Define falan çıkarsa ben de ortağım ha.
Çıkarsa hepsi sizin olsun.
Tamam.
İşletmeye katkıda bulunursunuz ya.
Evet tabii canım.
Tabii bağış yapılır, bağış kabul edilir.
<laughs>
Evet, bağışı.
Bismillah.
Eldiven getirir misin? Ya ben yardımcı olayım ya.
İşte. Ortaklaşa emeğimiz olsun ya müdür.
Tabii canım.
Allah. Bir Seyyah Ömer geldi de bir fidan dikti buraya dersiniz artık.
Fidan.
Manisa'dan yaya gelen adamın fidanı diye artık aklınızda kalsın abi.
Aracınız da abi yaya mı?
Tamamen yürüyerek geldim buraya.
Şaka yapıyorsunuz.
3 sene sürdü kardeşim.
3 sene maşallah.
81 ili böyle yürüyerek gideceğim inşallah.
Burada nereye geçmeyi düşünüyorsunuz?
Buradan Bitlis, oradan Siirt. Yoldaşımla birlikte. İnşallah hedefimiz 81 ile 81 fidan dikmek. Dibinde inşallah bir şey yoktur.
Eyvah. Burada altın var, ne var orada?
Çıkarsa benim. Ya biraz bağış yaparız ya. Küpü buldum.
Vallahi bir şey çıkarmış burada.
Yok ya, ne öyle inşaat toprağıdır ya. Ne çıkabilir?
Taştır taş, ne olacak?
Antika.
Aha, antika taştır.
Evet falan. <laughs>
Hacı bunlar sosyal medya fenomeni. YouTube'da kanalları var. El sallayabilirsin.
Evet. Seyyah Ömer. Yaya gezen adam. Gel.
Alo. Abi. Aleykümselam abi. Abi çalışıyorum şu an.
Fidan dikmek için 2 yıldır bekliyoruz. Nasip sizeymiş.
Orman işletme.
<laughs>
Vallahi Mersin'den getirdim fidan.
Ya.
Çok anlamlı güzel bir yer oldu sizlerle birlikte. Ben de bir orman işçisi babanın oğluyum ha. O ekmek yedik yani bu kurumdan.
Eldiven verelim istersen.
Bak gerek yok canım.
Lazım olur teyze.
Tamam şimdi hiç takmayayım. Bakayım derinliği yeter mi? Biraz daha lazım.
Biraz daha derin olsun da bir şey olmaz.
Genişliği iyi değil mi?
Aleykümselam.
Hayırdır burada tren mi var?
Medeni abi TRT Haber. Selam gönder.
Şey var, çekim var orada. Bunda değil.
Al bakalım.
Sen verin kadromuz da olsun.
Al abi, az da senin katkın olsun. Buyur.
Benim mi acaba?
Hakkı kazımayın olsun.
Yani bir gün lazım olur.
Vallahi. İyi merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba abi.
Merhaba.
Ya Manisa'dan Muş'a.
İyi, hoş geldiniz.
Bak 45. fidanın bu yaya geldiğim. 45 de Manisa'nın plakasıdır. Buranın 47 mi oluyor?
49.
49 pardon. 47 neresiydi?
Biraz daha vur bakayım ha.
Ha, Siirt'te 49 değil. Doğru. Tam plakaları denk getirmemiz imkanı yok.
<laughs> Ya evet.
Nasıl atlayacağım?
Öyle bir yürümen lazım ki.
Hani
Olmaz.
Bir Adana, iki neresi Adıyaman.
yanınızda fidan yok. Ustam fidansız gelmişsiniz.
Fidanı yaya olduğum için taşıyamıyorum.
He.
Yan mı geziyorsunuz?
Fidanı da bilmiyorum.
Motosiklet mi?
Yürüyerek geldim. Nerede? Manisa'da.
Yürüyorsan motosikletle geziyor.
Tamamen yürüyerek abi.
Valla.
Al telefonlara Seyyah Ömer diye yazdınız mı? Bak köpeğimle birlikte gezerim ben. Böyle bir yolcuyuz.
O kendi takılmış peşine.
Hey maşallah.
Şefim bunu kırmadan
Oradan Arif var ya.
Defineye geldik o zaman.
Nasıl?
böyle sağa sola
Küpün sapına takıldı.
Nereden takıldın peşine diyordun?
Yamaç katkı sağlamak istedim.
Ha? Ben değil, onlar geziyorlar.
Sağladı ama en iyi katkı kazmanın sapı.
paramız zararını çıkarmadı.
Unutulmaz bir an oldu.
Dur. Şöyle yatıralım bunu böyle.
Zaten kırıktı.
Ne kırıktır?
O sası kırıktı.
Dur.
Olmaz şimdi bak.
Dur böyle oynatalım dur.
Vurunca çıkar. Gelir gelir
Beraber.
Ah geldi.
tamam 10 numara oldu.
Heh.
Harika.
Aman aşağı durmam aşağısı bir yandan kalmasın.
Yardım edelim.
Yok koyarım. Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz bir yerden.
Dur.
O istersen şöyle.
Bunun toprağını zaten tüplü fidan.
Evet. Tutar Allah'ın izniyle. Bismillah.
Neden bir müsaade et oraya.
Yok tutar zaten.
Evet. Nerede kameramız? Kıymetli dostlar, 81 il 81 fidan mottosuyla 45. şehrimiz Muş'a ulaştık. Sağ olsun orman işletme çalışanlarımızın, şefimizin, müdürümüzün desteğiyle Muş Orman İşletme Müdürlüğü'nün bahçesine 45. fidanımız nasip oldu. İnşallah buradan sonra 46. şehir Bitlis'e doğru adım adım yürümeye devam edeceğiz. Ya nasip. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben de biraz bir ucundan toprak atayım bari, hiçbir şey yapmadım.
Evet, sen de tabii ki. Bir kürek de sen at.
Al size de. Kürek
Küreği vereyim
Kürekle
Ben elle
istersen.
de at.
atsam?
Olur, elle de at.
Ele de olur, kürekle de olur.
Heh.
Aslında burada eldiven var.
Ve kıymetli gezgin güneşin peşindeki Yasemin Hanım da bize desteğinden ötürü teşekkür ediyoruz. İnşallah başka bir şehirde tekrar bir fidanı dikmek nasip olur diyelim.
Ben teşekkür ederim. İnşallah.
Şöyle dibini biraz çiğneyelim onu şöyle.
Şu ayaklarımızı da çiğneyelim onu da.
Evet, çiğnerim.
Evet Yasemin Hanım, teşekkür ederim tekrardan bana eşlik ettiğin için.
<laughs> Ben teşekkür ederim Ömer ya. İyi ki denk geldik.
Su verenlerin çok olsun diyelim.
<laughs> Amin. Al sen de istersen.
İnşallah hayırlı uğurlu büyüsün diyelim. Yok yok, iyice o suya ihtiyacı var.
Al. Bir saniye. Evet.
Karavanda yola devam ediyoruz arkadaşlar. Yasemin'in de rotası değişti. Yani aynı yere benim gideceğim yerden gitmeye karar verdi. O yüzden
Saat 5 olunca, saat 5 oldu.
<laughs> kızdı biraz.
Sabah çıkacaktım ben, nerelere gidecektim?
Ya burada bir fidan diktik ama anımız oldu, hatıramız oldu.
Evet, tabii ki de, tabii ki de.
Şimdi o da Van'a, Tatvan'a doğru gidiyor. Ben de Bitlis'e doğru. Bir miktar onunla gideceğim. Biliyorsunuz biz yolda köpeğimi, yoldaşımı kabul eden ve bizi götürmek isteyen herkese arabasına biniyoruz. Şimdi bakalım, muhtemelen önümüzde bir Hasköy ilçesi var. Ona yakın bir yerlerde inerim. Bilmiyorum ne gelişir. Haydi yolumuz hayır ola.